Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kuru meyveli kek yapıyoruz. Onun için öncelikli olarak bir buçuk su bardağı dolu dolu toz şekerim var. Ardından üç yumurtamı koyup güzelce çırpacağım. Bardak ölçüm bu. Aynı şekilde unu ve şekerimle bu bardakla ölçtüm. Şimdi şekerle yumurtayı iyice çırpıyoruz. Ardından diğer malzemeleri de ilave edip kekimi çırpmaya devam ediyorum. Şekerle yumurtayı iyice çırptıktan sonra bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı da yoğurdum var. İkisini de ilave ettikten sonra tekrardan çırpmaya devam ediyorum. iki su bardağı kadar un ölçtüm ama unu kontrollü olarak vereceğim. Bir anda bocalamayacağım. Yeterli geldiği anda bırakacağım ya da ilave yapacağım. Yavaş yavaş unumu döküyorum. Ardından bir paket vanilin, hepsini koyuyoruz içine. Bir paket de karbonat döküyorum. Ben keklerde karbonat kullanıyorum ve kabartma tozundan daha çok yakıştığını düşünüyorum. Evet. Çırpmaya devam ediyorum. iki su bardağı unumu da ilave edip artık böyle bir spatula ile karıştırmaya devam ediyorum. Ardından şöyle bir su bardağı kadar ceviz ve fındık karışımı var. Yine şöyle bir kase, bu da yaklaşık bir su bardağı kuru meyve var. Ben bunları aktarlardan aldım. Ee, kuru meyve olarak geçiyor. Şöyle küçük küçük. Birazcık da unladım dibine çökme yapmasın diye. Bunu da ilave edip karıştırmaya devam ediyorum. Evet, kıvam aynen bu şekilde. Biraz bana akışkan geldi. Bu şekilde akışkan olduğu zaman kalıptan çıkmayabiliyor ya da kuru meyveler çökme yapabiliyor. O yüzden yaklaşık şöyle yarım su bardağından biraz daha az ilave ediyorum. Bunu da un ilave ettim. Yani iki su bardağı artı yarım su bardağından biraz daha az un ilave ettim. Artık etmeyeceğim. Bu kıvam gayet güzel ve yeterli. Kalıbımıza döküp yüz altmış derecelik fırında pişene kadar pişireceğiz. Kalıbımın her yerini güzelce yağladıktan sonra şöyle dibine biraz yine fındık ve ceviz karışımı serptim. Ardından hamurumu kalıbıma döküyorum.
Ardından yüz altmış derecelik fırında pişireceğiz. İlk yarım saat hatta kırk dakika kesinlikle fırının kapağını açmıyoruz. Çünkü kekte sönme oluyor. kırk dakikanın ardından pişmeye yakın açıp kürdan kontrolü yapabilirsiniz. Ama öncesinde kesinlikle fırının kapağını açmayacağız. Kekimiz pişti, servise hazırladık. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.